Merhaba arkadaşlar, Fast Effect'e hoş geldiniz. Ben Emre Baş.
Ben Furkan Er. Bugün sizlere Total Body idmanı göstereceğiz. Total Body nedir, ne için yapılır, nasıl yapılır bunları göstereceğiz. Total Body nedir? Spora yeni başladınız, adaptasyon süreci, vücudu ısıtmak için yapabilirsiniz veyahut da belli bir süre ara verdiniz. Bütün vücudu spora adapte etmek için, ısındırmak için yapıyoruz.
Fitness'e yeni başladınız ve yapacağınız bir program yok, bilmiyorsunuz ne yapacağınızı. Bugün size onu göstereceğiz. Yeni başlayanlar için bu programı bir ay uygulayabilir. Sporu yapıp bir süre ara verip tekrar başlamak isteyenler de 2 hafta uygulayabilir. Bölge bölge ayıracağız bunları da. Nasıl ayıracağız Furkan?
Ya ilk göğüsle başlayacağız. Göğüs için 2 hareket, sırt için 2 hareket, omuz için 2 hareket, kollar için bir hareket yapacağız. Bacak için de vücudun yarısı olduğu için 3 hareket yapacağız.
Aynen.
Bunu bir ay uyguladıktan sonra bölgesel antrenmana geçebilirsiniz spora başladıktan sonra.
Aynen öyle.
Onunla ilgili de zaten içeriklerimiz var. Buradan gidebilirsiniz göğüs idmanımıza mesela.
Aynen buradan.
Hadi geçelim.
<laughs> Hadi geçelim.
İlk hareketimiz bench press makina. Emrem gel.
Arkadaşlar ilk bölgemiz olan göğüsle başladık. Bir pres bir açış şeklinde uygulayacağız. İlk hareketimiz bench press machine. Bu sizin salonunuzda yoksa direkt bench press de yapabilirsiniz.
Bu şekilde.
Aynen. Direkt bench press yapabilirsiniz ama biz adaptasyon sürecinde makinelere öneriyoruz daha fazla.
Bunu da 4x12 şeklinde yapabilirsiniz.
Aynen.
Ağırlığı kendinize göre ayarlarsınız.
4x10, 12. Çok zorlamadan tamamen işte kasın hamlığı atılması için. O zaman aynen.
Hani presi yaptık, açışa geçiyoruz. Açışta hemen yandaki makine.
Aynen, hadi açışa geçelim.
Gel.
İkinci hareketimiz chest fly machine. Bunu da 4x10, 12 şeklinde uygulayabilirsiniz.
Bunu da baktığınız salonunuzda bu makine yok. Yine dumbbell'la açış yapabilirsiniz.
Dumbbell fly, aynen.
Bunu da 4x12 yapıyoruz. Ne yapmış oluyoruz? Göğüse kanı pompalamış oluyoruz.
Aynen.
Göğsümüzü ısındırdık yani artık bir dahaki idmanlar için hazır. Göğsü bitirip şimdi omuza geçeceğiz. Yeter kanka. Üçüncü hareketimiz dumbbell shoulder press bebeğim.
Dumbbell. Haydi baby. Arkadaşlar bu hareketi dirseklerimiz 90 derece inecek şekilde uyguluyoruz. Bunu da 4x10 şeklinde uygulayabiliriz. Omuzu presleyen, büyüten güzel bir harekettir. Dumbbell shoulder press. Böylelikle yeterli kanka.
Basasım geldi.
Bas o zaman bir 10 tekrar daha hadi. Pumplıyor. Böylelikle omuzun ilk hareketini de bitirmiş oluyoruz. Bu omuzun en temel hareketlerinden bir tanesi.
Aynen öyle.
Omuzun ikinci hareketi lateral raise. O zaman ona geçelim.
Şimdi size sihirbazlık yapacağım. Bir şovumuzu yapalım. Zaten beni takip edenler bilir. <laughs> Seviyorum böyle işleri. Bak şimdi.
Evet.
Şimdi lateral raise, omzumuzun ikinci hareketi. <laughs> Yan açış.
Dördüncü hareket yani.
<laughs> Aynen. Dördüncü hareketimiz. Bunu da arkadaşlar dumbbell yanlarda. <laughs> Dirsekler çok hafif kırık. Omzumuzun gücüyle yukarı kaldırıyoruz, indiriyoruz. Çok kaldırırsak trapez kasını aktif eder. O yüzden aşırı kaldırmıyoruz. Bu şekilde yine 90 derece olacak şekilde kaldırıyoruz.
Evet. Dördüncü hareketimiz yani omuzda da ikinci hareketimiz. Omuz bölgemizi de ısıtmış olduk. Bunu da 4x10, 4x12 yapabilirsiniz. O size kaldı. Aldığınız ağırlığa göre onu belirleyin. Tamam kanka.
Yeterli. <laughs> Şimdi sırta geçiyoruz.
Şimdi sırta geçiyoruz.
Sırtımızın ilk hareketi pull down front. Bunu da ne çok geri gidiyoruz ne dümdüz duruyoruz. Ufaktan çekiyoruz göğsümüze. Şöyle vücudumuz arkaya gelirken göğsümüze çekiyoruz ve dirseklerimizin gücüyle çekiyoruz. Örnek 1'de de gözüktüğü gibi. Kanka yeter, çok yorulma.
Aynen.
Bunu da aynı şekilde 4x10 şeklinde uygulayabiliriz. 10, 12, 15 şeklinde. Sırtımızın ilk hareketi de buydu.
10 mu 12 mi 15 mi oğlum?
Ya işte yaptığınız kiloya göre.
Adamlara idman veriyoruz. 4x12 yapın arkadaşlar.
Aynen 4x12 yapın.
Sırt zaten büyük adile zorlayın. Bir tık da zorlayın kendini.
Evet. O zaman sırtımızın ikinci hareketine geçiyoruz. Seated row.
Evet, ikinci hareketimiz sırtta seated row. Bununla birlikte altıncı hareketimizi yapmış oluyoruz. Sırtta yapacağımız son hareket. Evet, yapıyor işte arkadaş. Bunda salınım, hafif salınım yapıyoruz. Ama geri gelirken bir yerde kendimizi sabitliyoruz. Şöyle yapmıyoruz. Yanlış yap. Heh, böyle yapmıyoruz. Çok güzel gösterdi. <laughs> Nasıl yapıyoruz Gardo? Çok az bir salınım var. Salıyor kendine. Çekiyor. Bir yerde sabitleniyor ama.
Kanatları iyice açıyoruz. Aynen böyle. 4x10 şeklinde bunu da uygulayabilirsiniz.
Aynen. Kolda ilk hareketimiz rope curl. Bicepsi çalıştıran bir hareket. Bununla birlikte ön kol ve arka kol çalıştığımızda üst bölgeyi bitirmiş oluyoruz. Brom sen ne yapıyorsun?
Kanka triceps çalışıyorum. Arkadaşlar ikinci hareketimiz kolda push down triceps. Bu da arka kolu aktif eden güzel bir arka kolun pres hareketidir. Arka kolu büyütmek amacıyla tacize uğruyorum. Bunu da arkadaşlar 3x10 12 şeklinde uygulayabiliriz.
Aynen. Tamam bırak.
Şunu bir göstersen arkadaşlara. Onlar görmedi.
Yani pumpsız hali bu. Siz hesap edin gerisi.
Bir de pumplayınca görün size.
Şimdi üst bölgeyi bitirdik. Alt tarafa geçiyoruz. Alt taraf nedir?
Alt taraf bacak.
Bacak.
<laughs> Vücudun öbür diğer %50'sine geçiyoruz arkadaşlar.
Hadi bacağa geçelim.
Bacak çalışacağız şimdi 3 harekette. Hadi geçelim.
Buram helal olsun lan. Kaç kilo yapıyorsun öyle zorlan?
Kaan son kiloya takıp 20 tekrar attım.
Ha.
He.
Helal olsun. Oğlum hareketi anlatacaktık.
Kolay kanka be.
Niye bu kadar ağır taktın? Ne yaptın sen şimdi?
Kanka ne yapayım ya? Leg extension yaptım arkadaşlar.
Bacakta ilk hareketini.
Bu hareketi de 4x15 şeklinde uygulayabilirsiniz.
Allah Allah. Aynen.
İyi bastım yalnız, biraz pump oldum ha. Şşş. Yanlış anlamayın.
Enteresan. Ben de dedim niye bu çocuk götünü yırtıyor?
Kanka senin de biraz ağırlıklarını arttırmamız lazım.
<laughs> Hadi gidelim.
<laughs>
Arkadaşlar şaka bir yana spor salonlarında yalandan böyle gürültü çıkartmayın.
Evet arkadaşlar. Çok gerçekten rahatsız edici.
Aynen, Emre çıkarmaz.
Ve giremeyeceğiniz kiloların altına girmeyin. Desteksiz yapabileceğiniz ağırlıklarla yapın. Onun haricinde evet.
İkinci hareketimiz leg press.
Bunun makinesi var. Ama serbestte de yapabilirsiniz. Biz makinesinde yapmayı tercih ettik.
Ayakları biraz kapalı tutuyoruz ki
Aynen, ayaklar kapalı. Biraz da yukarı alırsanız daha arka bacağı da aktif eder. Onun haricinde 4x10 15 şeklinde, 15 iyidir aslında. 4x15 şeklinde uygulayabilirsiniz. Bu şekilde leg press hareketimiz.
aynen bu şekilde.
Bu ikinci hareketimizde.
İkinci hareket. Bacaklı ikinci hareketimizdi.
Üçüncü hareketimizde de arka bacak uygulayacağız.
Aynen.
Leg curl uygulayacağız. Onu da şimdi gösterelim size.
Hadi gel.
Haydi.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Spor salonlarında lütfen TikTok videoları izlemeyin. Eğer izleyeceksiniz spor salonuna gelip yer israf etmeyin. Bas lan. Ne yapıyor kanka, hareketi anlat.
<laughs> Arkadaşlar bacakta son hareketimiz leg curl, arka bacak için. Normal her yer salonda bunun aleti vardır zaten. Bu şekilde yine bunu da 3x10 şeklinde uygulayabiliriz.
Bir de bunun yatarak değil de ayakta olan şekli var. Onu da yapabilirsiniz aynı şekilde. Eğer yağ oranınız yüksekse idman sonunuza yarım saat 45 dakika kardiyo ekleyebilirsiniz. Bunu haftada 3 gün veya her gün de yapabilirsiniz. Yağ oranınıza bağlı bu. Neyse. Benim ihtiyacım yok, ben kaçıyorum. Emre sen ne yapıyorsun kanka? Ben gidiyorum ha.
Kardo, ben çok yağlıyım.
Mükemmel bir atlayış.
Evet arkadaşlar, size adaptasyon sürecinizde yapabileceğiniz, uygulayabileceğiniz güzel bir fullbody antrenmanı gösterdik. Göğüsle başladık, omuza geçtik, sırta geçtik, kolları yaptık ve bacağı uyguladık. Hepsini ikişer hareketten uyguladık. Pres açış olacak şekilde. Bacağı 3 hareketten uyguladık çünkü büyük adele olduğu için.
Aynen dinliyorum kanka.
Niye gülüyorsun kankam?
<laughs> Dinliyorum.
Evet.
Aynen bu şekilde sizler için hem bilgilendirici hem eğlenceli bir video çekmeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmuyoruz ve beğeni atıp yorum yapmayı da unutmuyoruz aynı şekilde.
Aynen öyle. Şuradan bir yerden abone olabilirsiniz.
Aynen.
Şöyle. Seni gösterdim ben.
Kendinize iyi bakın. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız yorumlarda.
Bu arada belirtin. Bu arada Flash Gym'e bize bu video çekme imkanı sağladığı için teşekkür ederiz.
Okey.
Taksim Flash Gym'deyiz. Bekleriz. Hadi görüşürüz.